Do not want your children to be educated. They do not want you to think too much. That is why our country and our world has become so proliferated with entertainments, mass media, television shows, amusement parks, drugs, alcohol, and every kind of entertainment to keep the human mind entertained. So that you don't get in the way of important people by doing too much thinking, you had better wake up and understand that there are people who are guiding your life and you don't even know it. sizi bir kere de alnınızdan öpüp parma basmak istiyorum. Ey yürekleri dağlar kadar büyük ve azimleri kayadar kadar sağlam milli görüşçüler, saadet partililer. Ne olursa olsun gelecekten asla ümit kesilmeyecektir. Tarihe bakın, inancınıza sarılın, milli görüşe sarının. Zulüm ebedi olamaz, kötülük mutlaka husrana uğrayacaktır olanları ve olacakları bilmek sadece entrikalar nasıl döndüğünü daha iyi anlamaya yarar. Bu da önümüzde aydınlatıcı ışık olur. Bildiğiniz arttıkça daha iyi nasıl mücadele edeceğimizi de daha iyi biliriz. İnsan bastığı zemini tanırsa kaymadan nasıl duracağını da bilir. Onun için bu gerçekleri dile getirdik. Şimdi hep beraber bütün gücümüzle çalışacağımıza söz vererek tarihi mitingimizi noktalıyoruz. Hazır olun, ellerinizi kaldırın, canınızla, yüreğinizle gerçek bilgi ilişkiler olarak haykıralım. Hep beraber tekrar ediyoruz. Allah'ın izniyle! Allah'ın durdurulması için vahşetin durdurulması adaletin, barış ve huzurun temini için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. bu mübarek olsun. Zafer inanlarındır. Zafer yakınlar.